Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, fonksiyonlar, fonksiyonlar, fonksiyonlar. Canınızı okudu mu fonksiyonlar? Okumadı, okumadı. Evet arkadaşlar, bakın fonksiyonların TYT kısımlarını bitirdik. Güzel bir şekilde AYT kısımlarından ilerliyoruz. 14. testimizin içerisinde artan, azalan, en büyük değer, en küçük değer, yani fonksiyon uygulamaları dediğimiz kısmın kolay kısmındayız daha. Bu kolay kısmındaki ifadelerden soru gelebilir. İşte ortalama değişim hızı falan vardı. Bunlardan sorular gelebilir. Zor değil, kolay. Güzel bir şekilde hepsini öğren. Bütün mantıklar testin içerisinde var. Güzel bir şekilde çözelim. Tamam mı? Haydi başlayalım o zaman. Evet, şimdi artan azalan fonksiyon nedir? Ama bu soruları, bunların sorularını düşünürken daha fazla grafiklerini düşünmeni istiyorum. Şimdi artan fonksiyon denilen fonksiyon nedir? Koordinat sisteminde eksi sonsuzdan artı sonsuza veya bir aralıkta ne yapıyor? Yokuş yukarı çıkıyorsa bu fonksiyonlara ne diyoruz? Artan fonksiyonlardır diyoruz. Azalan fonksiyonsa eksi sonsuzdan artı sonsuza yokuş aşağı doğru giden fonksiyonlara da nasıl fonksiyon diyoruz? Azalan fonksiyon. Artan fonksiyonların özellikleri nedir? Artan fonksiyonların özelliği nedir? Eğer burası x1, burası x2 ise x2 x1'den büyük olduğunda, bakın x2 x1'den büyük olduğunda fx2 de fx1'den büyük oluyorsa, fx1'den büyük oluyorsa bu fonksiyonlar artan. Yine aynı şekilde x2 x1, bu sefer hangisi daha büyük? Fx1 fx2'den daha büyük oluyorsa bu fonksiyonlara da nasıl fonksiyonlar diyoruz? Azalan. Eğer bu değerler sabit gidiyorsa nasıl fonksiyondur diyoruz o aralıkta? Sabit fonksiyondur diyoruz. Şimdi aşağıdakine bakalım. Diyor ki f öyle ki diyor AB aralığından R'ye, yani belli bir aralıktan tanımlamış. A ile B aralığı gibi bir aralıktan R'ye tanımlamış. Daima artandır diyor. A ile B arasında da bu ilişkiler vardır. Hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi bak, grafiğim şöyle olabilir. Tamam mı? Artansa böyle bir grafik olabilir. Ama ben x eksenin üstünde çizdim. Yarısı x eksenin üstünde, yarısı x eksenin altında olabilir. Tamam mı? Hepsi de x ekseninin altında da olabilir. Yani pozitifliğiyle negatifliğiyle ilgili bir şey söyleyemem ama artanlığı hakkında bir şey söyleyebilirim. Hadi bakalım şimdi. Diyor ki fx sıfırdan büyüktür. Daima doğrudur. Soruyor. Hayır. Fx sıfırdan büyük olmak zorunda değildir. Sonuçlar. Fx sıfırdan küçüktür. Hayır. Bu değildir. Şimdi diyor ki x var bir A ile B aralığında. A ile B aralığında x var diyor. Burada da olabilir. İşte burada da olabilir. Bilmiyorum.
X A ile B'nin arasındaysa fx denilen, bak fx denilen fa'dan daima nedir? Bak fa burada, fx burada. Artan fonksiyonsa nasıl bir ilişki vardır? Fa'dan büyüktür fx. O da fb'den nedir? Küçüktür. Böyle bir ilişki vardır. Fb fx'ten büyüktür diyor. Evet, bu daima doğrudur. Fb fx'ten büyüktür. FA fx'ten büyüktür diyor. Hayır, fx fa'dan büyüktür. Bu değil. FA fb'den büyüktür. Bak fb fa'dan büyüktür. Sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. Mantığını kavraman lazım. Bunların önemli. Şimdi ikinci sorumuzda bize bir ikinci dereceden bir fonksiyon vermiş. Artan olduğu aralık. Bu bir parabol sorusudur aslında. Şimdi bu paraboldür. Paraboller kolları yukarı doğru bir paraboldür. Paraboller grafiklerinin belli bir bölümünde artan, belli bir bölümünde azalandır. İşte artan azalanlıkları tepe noktalarıyla alakalıdır. Yani burada tepe noktasını istiyor senden parabolün RK. R'yi nasıl buluyorduk? Eksi B bölü 2A ile buluyorduk. Eksi B'miz eksi 2'dir. Eksi 2'yi yazdım. 2A dediğimiz 2'dir. Evet, buradan 2 bölü 2'den 1 geldi. K'yı bulmak için 1'i yerine yazıyorum şimdi. K'yı bulmak için F1'dir değil mi? 1'i yazdım yerine 1 eksi 2 artı 3. O da 2 geldi. 1'e 2 noktası. Şimdi fx fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık nedir? Bak artan olduğu yeri istiyor. Yani artanlık nereden başlıyordur? Buradan başlıyordur. Böyle sonsuza kadar devam ediyordur. Şimdi bizden artan, yani şu artanlığın başlangıç noktasını sormuyor. X'lerin mesela nasılmış bunun grafiği? 1'de başlıyormuş, artanlı olarak gidiyormuş. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Bir sonsuz aralığı. İkinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Şimdi üçüncü sorumuz fonksiyonun azalan olduğu. Bak biraz önceki testimizde bunların grafiklerinin nasıl olduğuna baktık. Yine yapalım hadi. Kritik noktalarla bitiriyordum işi. X'e 3 değerini veriyorum. Kritik noktam 3 çünkü. F3. Yazıyorum yerine. 3'ü yazdım, burası 0. Eksi 3'ü yazdım. İçerisi 7 yaptı. Eksi 7 yaptı. Şimdi öbür kritik noktam eksi 4. X yerine eksi 4 yazıyorum. F eksi 4. Yazdım eksi 4'ü yerine. Eksi 7 yaptı. Mutlak değeri 7. Eksi 4'ü yerine yazdım 0. Ne yaptı? 7. Hadi bunun grafiğine bir bakalım şimdi. Kritik noktalarımı alıyordum. Birleştirecektim sadece. Ne oldu? 3'e eksi 7. Bak x yerine 3 yazınca sonucum ne olmuş? Eksi 7 olmuş burası. X yerine eksi 4 yazınca sonucum kaç olmuş? 7 olmuş. Çat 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 çat, o da burası. Bunları birleştiriyordum. Buralarda da böyle gidiyordu. Bak bu fonksiyon buralardaki değerlerde yani 3'ten büyük değerlerde ve eksi 4'ten küçük değerlerde sabittir. Azalan olduğu aralık neresidir? Eksi 4 ile 3 aralığında azalandır. Üçüncü sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet, dördüncü sorumuz. Logaritmada ayrıntılı bir şekilde yaptık bunları. Üstel fonksiyonun ve logaritma fonksiyonunun neleri arkadaşlar? Artanlıkları, azalanlıkları. Şimdi üstel fonksiyonun tabanı eğer bileşik kesir ve yukarıdaki x'in işareti de artıysa nasıl bir fonksiyondu bu? Artan bir fonksiyondu. Şimdi ikinciye bakıyorum. 2 bölü 3. Hemen tabana bakıp karar vermiyordum. Yukarıdaki x'in işaretine de bakıyorum. O da artı. O zaman burası basit kesir. Taban basit kesirse bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Azalan bir fonksiyondur. Logaritma. Tabanımda ne var? 10. X'in başındaki işarete bakıyorum, artı. X'in başındaki işaret artıysa bu nasıl bir kesir olarak kalacak? Bileşik. Eksi olsaydı 1 bölü 10 olacaktı. Azalan olacaktı. Bileşik. Bileşik bir kesir. O yüzden bu fonksiyonda nasıl bir fonksiyondur? Artan. 4 nedir arkadaşlar? Y eşittir 4. Sürekli sabit giden bir fonksiyondur. Bu olmaz. Hangileri tanımlı olduğu aralıkta artandır? 1 ve 3 artan oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet, 5. Şimdi grafik sorularında artanlık, azalanlık falan bizim için önemli. Ne taraftan? Eksi sonsuzdan gelip bakacağım. Şimdi diyor ki aralığında artan. Nerede başlıyor? Eksi 4'te başlıyor. Eşitlik yok. Artanlık nereye kadar gidiyor? Bak 3'e kadar gidiyor. Eksi 2'ye kadar gidiyor pardon. Eksi 2 köşeli parantez, tamam mı? Yani burada açık parantez koysa da çok bir şey fark etmeyecektir ama sizi yanıltmaya düşecek bir şey vermez soruda. Evet. Birleşim. Başka artan nerede? Bak 1'de başlıyor. Nereye kadar artan? 2'ye kadar artandır. Doğru. Eksi 1, 1 aralığında sabit değerlidir. Eksi 1'den 1'e kadar sabit değerli. Hep 2'dir. Doğru. En büyük değeri 4'tür. Bu fonksiyon en büyük şudur diye biliyor muyum sonucu? Evet, en büyük 4'e kadar çıkmış. Doğru. Görüntü kümesi diyor. Görüntü kümesi sonuçların en küçük değerinden en büyük değerine kadar olan yerimde. En küçük eksi 2'ye kadar inmiş. Eksi 2 eşit olmamış ama. En büyük zaten 4'e kadar çıkmıştı ve eşitlik yok. Evet, bu da doğru oldu. Hepsi doğru. Hepsi doğru. Evet, sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Evet, şimdi geldik 6. sorumuza. Hangileri artandır? Bunları bil. Bunları bil. Şimdi y eşittir x küpün grafiğini defalarca çizdim sana. Y eşittir x küp. Hafızana çiz bunu. Nasıldı? Buradan böyle geliyor, buradan böyle gidiyor. Artı 2 yapmak bu fonksiyonun grafiğini 2 birim nereye kaldırmak demekti? Yukarı kaldırmak. Yani bu fonksiyon bak böyle bir fonksiyondur. Ve hep ne yapıyordur? Artıyordur. Unutma. Her zaman artandır. Şimdi gerçel sayılar kümesinde diyor. Sınırlandırsaydı bir şeyler olurdu. Şimdi x kare eksi 3x nedir? Bu bir paraboldür. Biraz önce parabollerin artanlığını azalanlığını gösterdim. Kollar yukarı da olsa aşağı doğru da olsa bir bölümlerinde artan bir bölümlerinde azalandır bunlar. O yüzden buradaki ifade daima artandır diyemiyorum. Bu yanlış.
Şimdi çok önemli yere geldik. Bir doğru 4x artı 2. Şimdi doğrular 3 durumda olur. Artan doğrular, sabit doğrular, azalan doğrular. Artan doğrular eğimleri pozitif olanlardır. Sabit olan doğrular eğimleri sıfır olanlardır. Azal olanlar eğimleri sıfırdan küçük olanlar. Yani mesela y eşittir 2x artı 4 artandır. Y eşittir 3 sabittir. Y eşittir eksi 3x artı 5 azalandır. Niye? Eğim. Eğimi 2 artan. Eğimi 0 bunun sabit. Eğimi eksi azalan. O zaman buna bakıyorum. Eğimim 4. Nasıl bir fonksiyondur bu? Artan bir fonksiyondur. Doğru. Eğimim kaç? Eksi 3. Nasıl bir fonksiyondur? Azalan. Artanı soruyordu. Yanlış. 1, 3 oldu. 6. sorumun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi 7. sorumuz. Bu arada güncelleme olan bir soru olduğu için kıyafet, kostüm değişik. Oraya render yapacağım, birleştireceğim. Grafik artanlık azalanlık mantığını güzel kavraman gereken tatlı bir soru. Tam anlamıyla hakim olman gerekiyor ama grafiksel olarak düşünmelisin. Güzel soru. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu ve a gerçek sayısı eksi sonsuz a aralığında artanmış. Bakın eksi sonsuzdan a'ya kadar artıyormuş. Koordinat sistemi de çizmiyorum. Niye? A'nın negatif pozitif olduğunu bilmiyorum. Sonra a'dan sonra da azalanmış. Yani şurayı a gibi düşünün koordinat sisteminde ama a'yı bilmiyorum. Doğrusal da olabilir, eğrisel de olabilir, fark etmez. Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor bakalım. Şimdi a 5 ise diyor. Şurayı 5 yaparsan diyor. 8 nerededir? Bakın buradadır. 12 buradadır. O zaman bakın değerlerine. F8 mi yukarıda? F12 mi yukarıda? F8 yukarıda. F8 daha büyüktür. Doğru. Şimdi birkaç tane daha küçük küçük çizelim şöyle. B şıkkını değerlendirelim. Eğer diyor A eksi 4 ise diyor. Eksi 4'ü aldım. Eksi 6 nerede? Burada. Eksi 6 burada. Eksi 8 burada bakın. Bunun değeri burada. Bunun değeri burada. Hangisi daha büyük? F eksi 6 F eksi 8'den daha büyük. Doğru. Şimdi üçüncüyü çizelim, C şıkkını. Eğer diyor A 2'ye eşitse diyor. A 2 ise diyor. F3 3 ne taraftadır? Bu taraftadır. 0 ne taraftadır? Bu taraftadır. Bakın değerlerin büyüklüğü küçüklüğünü söyleyemem ama bir şey demiş orada. Demiş ki eşit olabilir demiş. Bunlar bu seviyede, aynı seviyede olabilirler. Kesin değildir ama olabilirler. Öyle bir şey söylemiş. Şimdi D şıkkına bakalım. Eksi f eksi 2 ile f eksi 6. Şimdi sayı doğrusunda eksi 2 ile eksi 6'yı bir değerlendirelim. Eksi 6 burada. Eksi 2 burada. Şimdi f eksi 2 f eksi 6'dan büyükmüş. O zaman büyükse Hangi kısımda olmalı? Artan kısımda olmalı. Veya maksimum en tepe yaptığı yere kadar gitmeli. Tamam mı? Eğer f-2 f-6'dan büyükse a dediğimiz sayı. Şimdi burada a ile ilgili yorumumuzu nasıl yapalım? Şöyle söyleyelim bakın. Eksi 6'dan eksi 2 şu şartı sağlattık. Şimdi a sayısı eğer eksi 2'den büyük olursa, a sayısı eksi 2'den büyük olursa yani artanlığı ne yapmış olacak? Devam etmiş olacak. Yani bu şartlara uygun olarak a sayısı eksi 2'den büyük olduğunda bu durum gerçekleşebilir. Şimdi üçüncüye bakalım. Üçüncü de diyor ki sayı doğrusunda 7 ile 10'u çizelim yine. 7 ile 10'u çizelim. F7 daha büyükmüş. F7 daha yukarıdaymış. Neye göre? F10'a göre. Demek ki şu bölümde. A sayısı 10'dan büyüktür diyor. Ona bir bakalım şimdi. Şimdi bu imkansız, doğru olamaz. Niye arkadaşlar? Çünkü A artandan azalana geçiş yaptığı noktaydı. A eğer burada olursa, buralarda olursa artandan azalana geçiş yaptığı nokta olmamış oluyor. Yani buradaki Edirne yanlış cevabımız olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi geldik 8. Dikkat et. Eksi 3 7 aralığından R'ye tanımlı bir fx fonksiyonu vermiş. İşte en büyük en küçük değerini falan soruyor. Artanlığını azalanlığını soruyor. Şimdi ben önce grafik çizmeden bir yorumlayacağım. Ondan sonra bir de grafiğini çizerek yapacağım. Önemli soru. Mantıklarını anla bunların ki yorum yapabil ileride daha zor sorularda. Şimdi azalandır diyor. Şimdi bir kere hemen bir doğrudur dedim. Bu doğru grafiğidir. Eğimine baktım. Eksi 1 azalandır. Doğru. En büyük en küçük değerini fonksiyonların en başlangıçtaki testlerinde yaptık. Kestiyse grafiği. Hemen f eksi 3'ü bulacaksın. F eksi 3 eksi eksi 3 artı 3 6 yaptı. Hemen f7'yi bulacaksın. Eksi 7 artı 3 ne yaptı? Eksi 4. Yani bu fonksiyon bir yerde eksi 4'e kadar inmiş, bir yerde 6'ya kadar çıkmış. Alabileceği en büyük değeri 6'dır. Doğru. Alabileceği en küçük değer eksi 4'tür. Bu da doğru. Çünkü bir doğruysa bir en küçük değeri vardır, bir de en büyük. En küçüğü işte eksi 4'müş. En büyüğü de 6'ymış. X eksenini yalnız bir noktada keser. Şimdi bunun için ne yorum yapacağım? Dikkat et. Şimdi şu 6'yı neresi için buldum? Eksi 3'e 6. Bunu neresi için buldum? 7'ye eksi 4. Bak grafiğini çizmeden yorum yapıyorum. Eksi 3'e 6 buradadır. Değil mi? Değil mi? Şimdi eksi 4'e öbürü neydi? 7'ye eksi 4. 7'ye Eksi 4. O da burada. Bu fonksiyon böyle giden bir şey değil mi o zaman? X eksenini bu aralıkta en az bir ya x ekseni bir noktada keser. En az değil, bir noktada keser. Sorumun cevabı bu. Hocam ben bununla uğraşmak istemiyorum diyen direkt grafiğini çizsin. Grafik çizmeyi bilen. Y eşittir eksi x artı 3. X'e 0 değerini verdim. Y'yi nerede kesecekmiş? 3'te. Y'ye 0 değerini verdim. Y'ye 0 değerini verdiğim zaman x'i de 3'te kesecekmiş. Hemen koordinat sisteminde grafiğini çizeyim. X'i de 3'te, Y'yi de 3'te kesecek. Şöyle yeşilnen çizelim. Yeşilnen. Evet şu. Bu grafik hangi aralıkta lazımmış bana? Eksi 3'te başlat demiş. Kaçta bitir demiş. Şuralar 3'tü. 7'de bitir demiş. Aha bitti zaten bak. Şimdi yine bu değerleri bulacaksın zaten. Eksi 3 yazınca kaça gitti? 6'ya. 7 yazınca kaça gitti? Eksi 4'e bak. İşte fonksiyonun grafiği bu. En büyük değeri 6, en küçük değeri eksi 4 falan filan hepsini bulmuş olduk. Hepsi doğru. 8 bu. Evet, 9. sorumuz. Dikkat, şimdi çok güzel sorular geldi. Güzel yorumlaman gereken sorular. Burada güzel o yorumu yapamazsan işte sınavda böyle sorular gelebilir. Dikkat et, tamam mı? Ay, ne diyor? Kamp nasıl ilerliyor diyor. Gayet güzel ilerliyor değil mi? Hocam PDF'si varsa kitabın PDF'ini istiyor. Yok. Evet, şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Fx örten fonksiyondur diyor. R'den R'ye örten, dikkat. Fx örtenmiş. Ne demek? Yani eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bütün değerleri alıyor demek. Bu tamam. Fx fonksiyonunun grafiği eksi 2'ye 3 noktasından buradan ve 3'e eksi 6 noktasından 3'e eksi 6 noktasından geçiyormuş. Buralardan geçiyormuş. Şurası neydi? Eksi 2'ye 3, 3'e eksi 6. Tamam. Şimdi buralardan geçiyor. Örten bir fonksiyonmuş. Buna göre fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangileri, dikkat et, daima doğrudur diyor. Şimdi bu fonksiyon örten miymiş? Dikkat et. Örtense bu fonksiyon mesela şuradan şuradan yukarılardan gelip böyle aşağılarda bitebilir. Aşağıdan gelip yukarıda bitebilir. Yani örten olması demek R'den R'ye en küçük değeri eksi sonsuz, en büyük değeri artı sonsuz aralığında ya böyle ya böyle değerlerin hepsini alacak demek. Burası çok önemli. Şimdi bir bakalım hangileri kesinlikle doğru. Şimdi F eksi 1 sıfırdan büyüktür diyor. F eksi 1 nerede? Burada. Şimdi f eksi 1 illa sıfırdan büyük olmak zorunda mı? Şimdi ben bu fonksiyonun grafiğini şöyle yapabilir miyim? Mesela şuraya çıkarırım. F eksi 1 için bak altlara bir yere indiririm. Ondan sonra getiririm. Grafik böyle gelir. Buradan da geçer. Bak böyle gider. Bak eksi sonsuza gidiyor. Artı sonsuza da gidiyor. Örten bir fonksiyon. Sıkıntı yok. Söylenen noktalardan da geçiyor. Yani f eksi 1 sıfırdan büyük olmak zorunda falan değil. F1 F0'dan büyük olmak zorunda diyor. Şimdi bak F0 buralarda bir yerde. F1 F0 bu grafiği kestiği yer, F1 de buralarda bir yerde. Ya şimdi bu fonksiyonun grafiği bu aralıkta böyle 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 falan da olabilir. Bilmiyorum nasıl olduğunu. Yani F1 ile F0 arasında kesinlikle bir yorum yapamam. Grafik x eksenini en az bir noktada keser diyor. Bunun hakkında yorum yaparım işte. Benim örten fonksiyonumsa R'den R'ye ya buradan bu tarafa gidecek ya buradan bu tarafa. Yani ya eksi sonsuzdan artı sonsuza ya artı sonsuzdan eksi sonsuza gidecek mi? X eksenini en az bir yerde kesin geçecektir. Bu kesin doğrudur. Sorumun cevabı da Ceyhan'dır. Evet, şimdi geldik. Diyor ki fonksiyonu artan bir fonksiyon. Bunu biraz önce anlattım aslında. Şimdi buradaki bir nedir? Bir doğru denklemidir. Bunun artan olmasını istiyor. Bir doğrunun artan olması için eğimi sıfırdan büyük, azalan olması için eğimi sıfırdan küçük, sabit olması için eğim sıfır. Fonksiyonu artan olduğuna göre o zaman eğimim x'in katsayısı 2 artı m eksi m karenin sıfırdan büyük olması lazım. At karşıya hepsini. Sıfırdan küçüktür m kare eksi m eksi 2. Ayır çarpanlarına m eksi 2 çarpı m artı 1. Sıfırdan neymiş burası? Daha küçükmüş. Köklerimden biri eksi 1, biri 2. Artı, eksi, artı sıfırdan küçük olduğu yerler lazımdı buralar. Bunlara eşitlik yok. Eşitlik olursa sıfır olur. Sıfır olursa da sabit olur. Sabit olmasını istemiyoruz biz. M'nin alabileceği tam sayı değerler toplamı 0 var, 1 var. 10. sorunun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, 11. Şimdi diyor ki 11. soruda, güzel soru, dikkat et. Bu bilginin ne demek olduğunu anla. Her x eleman R için fx, fx artı 1'den küçük. Şimdi bak diyor ki mesela bu 2 ise bu kaç yapıyor? 3. Bu 3 ise bu kaç yapıyor? 4. Yani x'ler büyüdükçe sonuçlar da büyüyor diyor. Yani bu fonksiyonun nasıl bir fonksiyon olduğunu söylüyor bize. Tam sayı. Tam sayı diyorum. Artan bir fonksiyon olduğunu söylüyor.
Y eşittir fx değerleri tam sayıdır. Y eşittir fx değer tam sayıymış. F2 5'miş. Şimdi F4, F6, F9 toplamını istiyor. Bak şuradaki bilgi benim için çok önemli. Bir kere F2 kaçmış? 5'miş. Buradaymış. Diyor ki sonuçlar hep tam sayı diyor. O zaman bu fonksiyon artansa ben x'e 3 değerini verdiğim zaman ya 6'ya gidecek ya 7'ye ya 8'e. En küçük soruyorsa f3'ü kaça götürürüm o zaman? 6'ya. O zaman f4'ü kaça götürürüm? 7'ye. Bu 7'ye gider. F5 kaça gider? 8'e. F6 kaça gider? 9'a. F7 kaça gider? 10'a. F8 kaça gider? 11'e. F9 kaça gider? 12'ye. 12. 9 daha 21. 7 daha sorumun cevabı 28. 11. sorumuzun cevabı Adana oldu. Şimdi bu soruyu bir şekilde daha çözeceğim. Eğer soruda bana şu bilgiyi vermeseydi, sadece bunu verip F4, F6, F9 toplamını sorsaydı o da önemli. Şimdi o zaman ben biliyorum ki artan olduğu için F4 F2'den büyük. F6 da F2'den büyük. F9 da F2'den büyük değil mi? Şimdi benden bunların toplamlarını istiyor mu? F2, F2, F2 oldu. F2 kaçtı? 5, 10, 15'ten büyük oldu. Bunların o zaman sorumun cevabı kaça eşit olacaktı? 16. Ama her terimi tam sayıdır diyorsa buna göre arttıracaksın. Sorumuzun cevabı da Adana olmuş olacak. Evet, şimdi işte sonraki soru ikinci yaptığım çözümle alakalı. Dikkat et. Önemli bunlar. Fx artan bir fonksiyondur. F3'ün 5 olduğunu söylemiş. Diğerleri için bilgi vermemiş. O zaman diyorum ki F3'ten büyüktür değil mi F4 artansa? F3'ten büyüktür yine F7'm. Ama ne kadar büyük olduğunu bilmiyorum. F3'ten büyüktür F12'm. O zaman topluyorum bunları. 3 tane F3 yapıyor mu? F3 kaçtı? 5. 15'ten daha büyükmüş. İşte benim oradaki şu üçünün toplamı. 15'ten büyük olacaksa 16. 12. sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Çok önemli sorular var bu testlerde. Dikkat edin, iyi öğrenin ki sonraki testlerde güzel analiz yapabilelim. İşin kafasını koparabilelim. Kendine iyi bak. Görüşürüz.